Hepinize merhaba. Ben zengin bakın. Var ya, yeni eve taşındım. Mükemmel değil mi ya? Vay. Bayağı iyi olmamış mı ya? Bakın bu da kazmam Bubbo. Arkadaşlar size bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şey dur bana söylemeden önce bakın burada benim bir köprüm var ya. Çok güzel valla. Ben bunu satın aldım. Ölün lan. Öl lan. Öl hadi. Hadi hadi. <gasps> Sen benim tarlamı ezdin. Lan yürüyün gidin lan. Allah uğraşamayacağım. Aha birisi gitti. Sen de öl. Hadi öl. Tamam bu da öldü. Ulan tarlamı yıktılar ya. Neyse. Allah. Şimdi ben kendime birazcık seviye basacağım ki yani fakir olmayayım. Yani fakir gözükmeyeyim. Şöyle. Tamamdır. Şimdilik bu kadar yeter. Şöyle bir tane daha basayım. Şimdilik bu kadar yeter. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ben böyle bir şey buldum ki evimin yanında. Bakın bak bak bak. Aa kim vurdu? Of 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 of, sürü geliyor sürü. Maşallah. Maşallah. <gasps> Burada o öldüm. Öleceğim. Vallahi öleceğim. Tövbe estağfurullah. Oğlum bir giremedim lan. Bir giremedim. Bir giremedim. Ben hemen giriyorum. Şöyle hadi hadi hadi. Hadi. Tamam tamam tamam. Rahatım rahatım rahatım. Şöyle şurayı da kapatayım. Kapatayım ne olur ne olmaz. He doğru kapanmıyor. Tamamdır arkadaşlar. Var ya böyle bakın sıra sıra geçiş yapıyoruz. Orada hiç hayırlı işler olmuyor ama olsun. Şimdi ilk demir kazarak başlayalım. Böyle sıra sıra gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz ve en sonunda mükemmel ödüllere ulaşacağız. Şu anlık fakirim. He. Şöyle. Tamam iyi böyle yeter bu kadar yani. O yirmi bir tane olmuş. Birazcık da şöyle taş kazalım. Huh, vallahi zengin olmak da ne zor iş ya arkadaş ya. Şöyle birazcık daha kazdık mı? Tamam on iki tane olmuş bile şimdiden çoktan. Şimdi geldik bakalım buraya. Buradan da şimdi çalışma masası yapacağım. Çalışma masası yapmak için önce tabii ki de bir ket, köt, kütek, kütük, oya, kütük, küte, kütük, kütük. Tamam kütük lazım.
Şöyle. Tamamdır. İyi, ne oluyor lan? Dem ne alaka? Çay mı demliyoruz? Şöyle on altı tane tamamdır. Eşya yapma masası. Şöyle böyle, buradan şöyle, buradan böyle, sonra buradan şöyle, buradan böyle, sonra buradan şöyle, buradan böyle. Sonra da tamamdır. Şöyle birazcık, şöyle bir, tamam, beş tane yeter. Bunlarla hem kılıç hem de kazma yapabiliriz. Hadi birazcık çürük et yiyeyim. Tamamdır. Doydum. Bak ya, hemen acıktım yine. Ya çürük et yenmez bu diyarda ya. Ye şu bifteği gitsin. Tamamdır. üç olmuş şimdiden. Bunlarla hemen kendimize kazma yapalım. Ha bu bom benim, kırılma lütfen. Neyse bu, bu kırılmaz ya. Zaten bundan sonra başka şeyler kullanacağım. Hadi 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 hadi. Bu arada bu bomun verimlilik biri var. Tamamdır. Bu tahtayı alalım. Oh, bir tane de bir tane daha beleş olsun şöyle. Nerede beleş? Oraya yerleş. Bu kadar olmaz. Evet, tamamdır. Doğru bilmişim. Şimdi şöyle birazcık bir basayım ben. Oh, tamamdır. Allah, canım istediğimi basıyorum he. Aa, bana kalkan da lazımdı. Hemen yapayım. Kalkan çok değerli olacak bu arada. O kapıyı açacağım. Gururluyum. O kapıyı açmak için bir insanın çok gururlu olması lazım. Ve ben çok gururlu olduğum için o kapıyı açacağım. Sonra buradan beleş elmasları kapacağım. Ama ilk önce şöyle şunu şuraya, bu, bu, bunu buraya, tamamdır. Gelin lan, babanıza gelin. Burada babanız var. Eh, vur hadi. Oo, sen vurana. Of! Ha, dur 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 dur. Durun, sakin. Sakin. Sakin sakin sakin. Sakin, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Öldüm. Oğlum öldüm ya. Ee. Neyse şimdi bir çakallık yapayım da şöyle kreatife geçeyim. <laughs> Yani zenginler ne olur? Çakal olur. Ben de çakal olduğum için. Game mode.
Boşluk C. Beni duy. Ne oluyor ya? Beni duy. Tamam ya, duyuyorum sanırım. Bundan sonra bir daha ölürsen senin kreative geçme şansını kaldırıyorum. Ya abi ne olur yapma. Bana yapma bunu. Yapacağım lan. İt. Ya bak ya. Neyse. Tamamdır. Şuraya ben bir geçeyim. Lan eşyalarım da burada ya. Benim gece görüşüm gitmiş. Hayır. Ya şimdi baştan aşağı bunları böyle uğraşıp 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 uğraşıp. Neyse. Tüm oyuncular dedim. Effects. Aa, dur dur dur. Ne G N I G H. Evet T. Tamam, çok güzel. Yani zengin insanlar böyle kodları da bilir. V C on boşluk dokuz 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 dokuz. Tamamdır. Ne yapıyorsun lan? Duy beni. Ya duy. <laughs> Yine mi sen? Ya duyuyorum seni ya. Vallahi ya. Neyse. Game mode S. Allah bismillah. Bu tek yedi. Gel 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 gel. Burada kim var sen bile. <gasps> Oh, öl. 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 Yes. Oh, eşyalarım benim. Seni çakal. Evet, birazcık çakallığımız da var. Ah ah, hayır hayır. Ah ah, kapan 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 önü. Kapan. Git. Git it. Ya git. <laughs> Öldü. Başka kaldı mı? Yes be, başka kalmamış. Tamamdır. Şimdi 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 şimdi. Elmas keyfi. Yuhu, elmas zenginiyiz be. Bunların hepsini kassam kaç yıl sürer bir düşüneyim. Ya neyse ya, bayağı bir dört otuz bir yıl sürer herhalde. Şöyle.
Tamam, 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 tamam. Evet, tamam, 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 tamam. Evet, tamam, tamam, evet, tamam. Neyse. Şimdi şöyle topla. Oh oh oh, zenginlik be, zenginlik diye buna denir be. otuz sekiz tane. Yuh yani yuh. Abi neyse, ben birazcık bir odun kırayım şöyle. Yani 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 ha yani yani. Tamam, sekiz tane. E, ne oluyor ya mutfakta sanki? Oh, tabaklarla kıyamet. Ne alaka? Şöyle ilk olarak kendime şöyle bir şey yapsam iyi olur. Balta yapsam iyi olur. Tamam. Balta çünkü işime yarar. Sonra sonra da şöyle tamam. Kazma da yapacağım. Ve son olarak bir tane kılıç. Tamamdır. Tam yetti he. Tamamdır. Şimdi bunu alayım şöyle. Ve son olarak şey de yaparsam mükemmel olacak. Oh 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 oh. Tamamdır. Şimdi de o vallahi zenginlik diye buna denir arkadaş ya. Ya vallahi bu ne biçim bir iştir ya. Tamam. Ve son olarak da şöyle ayakkabı yaptım mı? Hayır, yanlış yaptım. Al bunları. Kask yaptım ben. E o diğeri nasıl? Ama şuradan. He, böyle mi yapılıyormuş, tamam. Şimdi bir sonraki savaşa hazırım. Acaba kimlerle savaşacağız? Bir tahmin etsem şöyle. Hmm, iskelet ve zombi karışım bir şeyle savaşırız. Bir bakayım. He, evet evet, çok güzel. Ben şöyle bir tüm elmasları kazayım yani. O kadar bulmuşuz. Ne oluyor? O kadar bulmuşuz yani. Niye kazmayalım?
Zengin, zengin, zengin. Ya ben zengindim normalde ama son videoda vallahi zengin videosunda of. Hırsız geldi soydu beni. Ben ne bunda şimdi söylüyorum ya. Allah benim de bu tıkalı zengin olduğum için ya. Allah hep zenginlere vuruyor ya. Neyse. Hop tamam. Oh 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 of oh oh. Şöyle birazcık da şunları kıralım. Oh my god. Demir golem mi gerçekten? Şöyle bir son hazırlık. Kalkanım nerede benim? Ya kalkanım niye burada? Eh. Canım bir tamamen dolsun. Uh, savaşa hazırım. otuz bir bir şişesi be. İşte budur be. Tamam kalsın. Oh, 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 oh. Hadi canım dolsun, tamamdır. Şöyle yemeğimden de yedim mi? Tamamdır. Oh. Sen hayırdır lan? Sana hayırdır? He? He? Anca burada kalırsın işte. Ne oldu? Ne oldu? He, vuracağın şey önce iki buçuk kalp mi? O, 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 o. Oh, bunların içinden bir de beleş demir ve gelincik çıkıyor. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Benim içime girerek. Oh, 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 dur, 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 dur. Bu, bu iyi dövüşçü çıktı. Tamamdır. Aha birazcık elmas kalmış. Topla gitsin, topla gitsin. Pişmiş bifteğimizden de yiyelim. Benim aklım karıştı. Zaten biftek pişmiş yani etin pişmiş hali değil mi? Niye bir de pişmiş diye yani yazıyorsun? Oh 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 dur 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 golem kardeş. Öl lan böyle. Ölürsün işte böyle. Oh. Ne oluyor ya? Oh oh oh.
Bu arada arkadaşlar önemli bir duyurum var. Yakında Survivor serisine başlıyoruz. Çok güzel bir seri olacak. iki yüz bölümlük falan olabilir. iki yüz bölüm olmaz da bir işte altmış bölüm falan olur ama. Oo bak şu koşuşa bak be. Bak geçirtmiyor beni. Oo Osmanlı koruması falan filan. Ölürsün lan böyle. Ne? Abi ben sana vuracağım. Ee, ah bana bir vurursa var ya ben G G. Onu da kestim. Çok güzel. Bak ya bir de sandıkları koruyorlar oğlum. O sandıklar benim olacak, benim. Oy dur dibine girmeyeyim şimdi. Ve böyle geberirsin işte. Gel lan sen de çakal. Ve bu da öldü be. İşte bu be. Tamamdır arkadaşlar. <gasps> Oha. Bu kadarını beklemiyordum bu arada. Şimdi de bir demir kazmayı değiştireyim hadi. Bu bom benim be. Neyse şöyle boş şeyleri koyayım. Ya demir kılıç falan filan vallahi işlemez bize. Burada ne var? <gasps> Yani fena değil işte. Büyülü elma var. Lan dur bir dur bir dur bir. Ben bunu koyarsam ne olur buraya? He doğru, ben de bu. Tamam ya, bir anda beynim gitti. Neyse bunu da yanımda alayım. Belki bir işe yarar. Şimdi bu eşyalarımıza at koyalım bence ya, değil mi? Şöyle obsidyenlerimizi alalım. Hayır ben niye kırdım bunu? Neyse çöp eşyaları buraya koyarız o zaman. Ha, ha dur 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 bunu al bunu al, bu önemli. Ya biz fakir miyiz de deri deri şeyler ya. Dur bir sandıkları ya da koy gitsin. Tamamdır şimdi. Ya oğlum neyse. Şöyle hadi bakalım gidelim.
Oh oh oh, çıktım. Çıktım. Koş eve, koş ev. Evim benim be. Canım evim benim. Benim evim canım evim. O iskelet iskelet. Şöyle tamamdır. Buraları onaralım. Hop. La la. Hayır hayır, yanlışlıkla kırdım. Allah. Eve gir eve. Daha bunlara ad vereceğiz. Öyle videoyu kapatacağız daha. Oho. Şöyle şurayı kırıp gideyim ben. Şimdilik buraya bir ocak koyayım. Tamamdır. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Bunun adı Netherite kazma olmayacak bir kere. Bunun adı ne olsa? Bunun adı Abdülrezzak olsun. Abdülrezzak. Tamamdır, güzel oldu. Abdülrezzak benim be. Şöyle. Tamamdır. Abdülrezzak benim be. Şimdi hangisini ad koyalım? Hadi şu Netherite kılıcı ad koyalım. Bunun adı ne olsa? Bunun adı da bunun adı da Pışık olsun. Hadi Pışık olsun. Pışık. Tamamdır. Buna bir basmadan önce şunu ad koyalım. Bunun adı da ne olsun? Bunun adı da hadi Abidin olsun. Abidin. Abidin iyi olur. Abidin koydum ve Abidin'im benim de geldi. Tamamdır. Şimdi bunlara büyü basma zamanı. İlk olarak aa, Netherite baltaya ad koymadım. Netherite baltanın adı da Netherite baltanın adı ne olsun? Hmm, düşünelim hadi. Gungo yok. Ee, Hamdi, Hamdi. Hamdi. Tamamdır. Son olarak bunları da büyü bastık mı?
Tamamdır. Hamdi'ye büyüyü bastık. Kılıç nerede? Kılıç, kılıç. Heh. Pışık da burada. Bunları da mı at koysam? Yok, bunları koymayacağım. Tamamdır. Bunları bu sandığa koyayım bir şimdilik. Oo, yirmi bir dakika geçmiş ya maşallah. Hadi hızlıca bunları da verelim şimdi, bunları şimdi şöyle hızlı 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 hızlı. Buna da ne yapsa düşüneyim düşüneyim hemen şöyle hemen hadi hadi aha. Aa, Hamid'in olsun. Yok, Hamid'in. Kar Karasomak. Hadi Karasomak olsun. Karasomak. Karasomak. Ne alakaysa artık dünyanın en garip adı. Tamamdır. Buna da Pikali koyalım. Hadi Pikali. Pi Ka Li. Pikali'miz de geldi şöyle. Buna da şöyle. Buna da ne olsa ne olsa. Hadi bu da to, top hali olsun. Top A Li Y. Top haliye. Tamamdır. He. Son olarak bu kaldı. Bunu da hemen şöyle sil sil sil. Bunda adı da e, pişmaniye olsun. Hadi piş ma ni ye. Tamamdır. Daha bunlara büyü basacağım ya. Şimdi top haliyeye gelelim şöyle lacivert taşlarımızı koyalım. Tamamdır. Şuna koyalım. Aa, seviyemiz bitti. Tamamdır. Maalesef otuz bir harcayacağım. Tamamdır. Şöyle lapis, lapis lazuli de koyalım. Ve son olarak ne koydum ateş korumasını. Tamamdır. Zırh askılı da yaparım kendime. Ama şimdilik burada kalsın. Ve videomuz da burada bitsin. Bubbo sen değerlisin, sen kal. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın hadi. Yine aynı şey. Hoşça kalın.